Gecenin en derin anında bir dua yükselir göğe. Yeryüzü susar. Yıldızlar şahit olur bu ilahi mühre. Karanlık ne kadar sürerse sürsün, şafak doğmaya mahkumdur ve o kutlu vakitte kader yazısını kaleme alır. Bir aşk ki insanın özüne kazınmış, bir vuslat ki zamandan azade kılınmış. O Mehdi, Hakk'ın nuruyla aydınlanmış, yolu nur, nefesi dua, gözleri merhametle dolmuş. Rüzgar onun adını fısıldar, ırmaklar onun ahdini taşır. Sevda bir sırdır, ehline aşikar. İlahi emanet, kudretin en saf tecellisi ve işte bu sevdanın hikayesi başlar. Öyle bir eş ki ona lütuf olarak verilmiş. Kalbi rahmetle dokunmuş, ruhu imanla süslenmiş. Aşk onlar için dünya yükünden azadedir. Çünkü bu sevda kaderin mührüyle mühürlenmiştir. Ne bir korku, ne bir hüsran, zira Allah'ın takdirinde hüzne yer yoktur. Aşkın en ulvi hali, iki ruhun tek duada buluşmasıdır ve onlar bu buluşmanın en güzel örneğidir. Ne mal, ne mülk, ne fani rüyalar, bu aşkın temelinde sadece Hakk'ın rızası vardır. Mehdi'nin eşine olan sevgisi Rahman'ın bir yansımasıdır ve bu yansımada her kulun ibretle okuyacağı bir kader yazılıdır. Onların evliliği birliğin ve dirliğin mührüdür. Sabırla dokunmuş, sevdayla süslenmiştir. İlahi takdirin en güzel tecellisi, göklerin kutladığı, meleklerin dua ettiği bir vuslattır. Ve Mehdi eşinin elini tutar. Duayla mühürlenen sevda ebediyete akar. Bir aşk ki saflığın ve teslimiyetin remzi, bir evlilik ki Rahman'ın izniyle yazılmış kaderin en güzel sureti. Geceler boyu secdelerde edilen duaların meyvesidir bu aşk. İki ruh aynı nurun içinde erir, sonsuz rahmete kavuşur. Dünya onların ayakları altında bir sınav sahnesidir. Ama bu sevda sınavları aşan bir hakikattir. Kalplerindeki nur asırları aydınlatır. Birlikleri ümmet için bir örnektir. Zira Mehdi'nin eşi onunla kader birliği yapmış, Rahman'ın gözetiminde bir yolculuğa çıkmıştır. Onların sevdası arzın ve semanın şahit olduğu bir ahittir. Meleklerin gıptayla izlediği mübarek bir vuslattır.
Sabırla örülen bir sabah, dualarla güçlenen bir akşamdır ve bu aşk, fani dünyanın ötesinde ebediyete uzanır. Öyle bir muhabbet ki nefislerden sıyrılmış, öyle bir vuslat ki zaman ve mekan sınırlarını aşmış. Bu aşk, insanı Rabbine yaklaştıran bir sırdır ve Mehdi'nin eşine olan sevgisi ilahi bir tecellinin ifadesidir. İki ruh bir duada birleşirken Rahman'ın rahmeti gökten iner ve bu aşk yalnızca iki kişinin değil, bir ümmetin selameti için mühürlenir. Mehdi'nin eşi, onun yoldaşı, sırdaşıdır. Bu kutlu beraberlik ümmete bereket ve umut sunar. Bir arınma, bir yükseliş, bir hakikat penceresidir ve aşkları sadece bu dünyada değil, ebediyette yankılanır. İşte böyle mühürlenir Mehdi'nin evliliği. Dünya ve ahiret arasında bir köprü gibi uzanır. Aşkları duaların içinde büyür ve Rahman'ın himayesi altında sonsuzluğa ulaşır. O Mehdi'nin eşi öyle bir kadın ki sabırla yoğrulmuş, ihlasla süslenmiş, o sevdanın en güzel halidir. O kutlu aşkın en güzel yoldaşıdır. Onların birlikteliği yalnız bir aşk değil, bir kaderin, bir davanın mührüdür. Onlar birbirlerinde Hakk'ın nurunu görmüş, onlar birbirlerinde ilahi takdirin sırrına ermiştir. Dünya fani, zaman geçicidir. Ama bu sevda sonsuzluğa akan bir nehirdir ve bu nehir cennetin en güzel bahçelerine ulaşacaktır. Ey aşk, ey vuslat, ey Hakk'ın inayetiyle mühürlenen kader! Bu sevda, bu birliktelik rahmetin en güzel tecellisidir. İşte böyle mühürlenir Mehdi'nin evliliği. Dünya ve ahiret arasında bir köprü gibi uzanır. Aşkları duaların içinde büyür ve Rahman'ın himayesi altında sonsuzluğa ulaşır. Ağaçların arasında yolunu kaybediyor. Orman tarihin üzerine kapanmış, incinmiş bir kavmin bütün sırlarını gizliyor. Yıllar önce uzaklaşmışlar şakirtler şehirlerden. Sahici tohumlarını, müdahalesiz hayvanlarını, meyve fidelerini, toprak kaplarını, süt kokulu çocuklarını yanlarına almışlar ve ormanın içinde billur gibi akan bir su kaynağının yakınına göç etmişler. Orman yıllarca örtmüş o yolu, herkesten gizlemiş, onları kalbine almış. Şimdi o yolu buldum zihnimdeki ormanda. Ağaçların ben yürürken önümde aralanmasıyla o köye ulaştım.
Cenab-ı Allah'ın bize üflediği soluğuyla okunan güzel bir ezan sesi karşıladı beni. Toprağın üzerinde namaza durmuştu köy halkı. Sanki, sanki beni bekliyorlarmış gibi hafifçe yana çekilip yer açtılar bana. Selam verip ben de katıldım aralarına. Ey uyuyanlar! Bunca yıldır saklandıkları mağaralarda uyuyanlar! Vakit geldi. Kötülük dünyayı ele geçirmek üzere eskiden halka açıklamaya korktukları sırlarını şimdi açıkça söylüyorlar herkese. Ey uyuyanlar! Uyanın! Tesbihattan sonra hep birlikte dua ediyoruz. Duanın sonunda bütün cemaat ağlıyor. Ama bu öyle bir ağlamak ki acının bunca yoğunluğu içinde huzur dolu bir kavuşma duygusu da var. Birer birer gelip bana sarılıyorlar. Vakit geldi diyor en genç olanı. Geliyoruz seninle. Dünyaya geri dönüyoruz. Biz artık uyandık. Dünyada uyuyan kim varsa onları da uyandırmak istiyoruz. Ağlama sırası bana geliyor. Bunca yıldır her türlü zorluğa rağmen hiç ümitsizliğe kapılmadan yaptığımız bu meşakkatli mücadele boşuna değilmiş. Yardım geliyor işte. Duanın kelimeleriyle anlatıyorlar kurtuluş yollarını. Ne söylerse söylesinler, dua ederken yüzlerine vuran o ışığın içinden bakıyorlar bana. Biz de ümidimizi hiç kaybetmedik diyorlar. Şeytanın tuzağı o kadar zayıftır ki, teknolojinin düğmesini kapatırsın, nano şeytanla ilişkin o an biter. İblis seninle aracısız bir iletişim kurmak zorunda kalır. Artık eşitsinizdir. Bu adaletli bir meydan okumadır. Kötülük, iyilik maskesinin arkasına gizlenemez şimdi. Kötülük, kötülük olarak kalır. Cazip olan hiçbir yanı yoktur. Reddedersin hemen. Analog düzeyde kalır şeytan, dijitalleşemez bir daha. Kopyalayamaz kendini. Her insanla birer birer uğraşmak zorunda kalır, yorulur, düşer, perişan olur. Kurtuluşun reçetesi de şöyledir diyor en genç uyanmış. Nano şeytanın düğmesini kapatın ve şeytanı sizinle ne kadar insan varsa dünyada birer birer gerçek yüzüyle karşı karşıya gelmeye zorlayın. Kim olursa olsun reddedecektir onun bu ateşten yüzünü. Ağaç meleğinden vazgeçip kim bu ateşin derisini kavurucu dumansını tercih edebilir ki? Allah'ım, O zaman mücadele tektir. Şimdi daha iyi anlıyoruz bunu. Kalbin cihadından sonra teknolojiye karşı bir cihat daha gerçekleştirmek gerekir. Nanoteknoloji kalbin nurunu söndürmek için başlatıldı. Ey dünya uyuyanları! Nano şeytanın içinize, kalbinize girmesine, orada saklı olan nuru söndürmesine izin vermeyin. İndirin şalteri. Dijital yayından analog yayına geçin yeniden. Şeytanın sizinle karşı karşıya gelmesini sağlayın. Nasıl olsa gerçek iyilik, sanal iyiliği yenecektir. Zafer yakındır. Ey uyuyanlar! Kalplerimizde o yolu bulduk biz. Sizin ormanların içinde yıllar önce ağaçlarla örttüğünüz o yolu, sakladığınız hakiki kelimeleri bulduk nihayet. Öğrendik kurtuluşun yolunu. Allah'a şükürler olsun, şükürler olsun size. İyi ki yıllar önce bugün için sakladığınız ruhunuzu şeytandan yeniden bizimle buluşturdunuz.